Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarla yine parkur yapacağız. Parkur oynuyoruz. Hadi in kankalar, yürüyün. Aldır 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 aldır. Aa dostum dostum takıldım. Aptal. Hocanın elinde bıçak var lan. Dostum hadi gazlayalım. Gazlayalım ve kaçalım şu okuldan. Hocanın elinde bıçak var dostum. Hoca katil çıktı. Hadi bakalım başka neler çıkacak. Bakacağız şimdi. Hadi dostum. iki bin on, iki bin beşmiş lan. iki bin beş. Hadi Tycoon. Tycoon'a giriyorum lan. Ben öldüm lan. Tycoon demiş, o birmiş. iki bin beş. Adam kendi nickini yazmış ya. O bir. Hadi bakalım geçtik dostum. Aman tanrım. Aman tanrım. Öldüm. Devam et dostum. Devam et dostum. O ne lan? Dostum bu ne böyle? Ne var burada? Görünmez bir şey mi var? Ne oldu lan? Neden öldük anlamadım ha. Aman tanrım, kapıdan da geçemiyoruz. Tuvaletlerle de alakası yok. Aha. Aman tanrım, tuvaletin suyuna değdiğimizden ölüyormuş. Klozetten kaçtık lan. Resmen klozetten kaçtık. Aman tanrım, bunlar da ne böyle? Salam gibi. Ay! Ölmedim lan. Niye ölünmüyor oğlum? Şimdi de üzerlerinden atlayacağız. Dostum bunlar kaka mı lan? Resmen bok galiba onlar. Yine yine geri geldik lan.
Aman tanrım, burası da ne böyle? Ne lan burası böyle? Dostum bu ne böyle? Evet çıktık lan. Nasıl çıktık ben de bilmiyorum vallahi. Oğlum geri mi gidiyoruz lan biz? Lan oğlum geri gitmiyoruz değil mi? Aa, okul otobüsüne geldik lan. Evimize geldik lan. Ve bitirmişiz lan. Oh yeah dostum, bitirmişiz. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.